Birisi hastalanır, hastaneye yatarsa gidemiyor. Şimdi iki yüz bin kişi aynı anda değil. O, onlara destek olmak için orada müşahitler var. Ayrıca bu bizim partiyle ilgili. İyi Parti'nin, Deva'nın, Geleceğin, Saadet Partisi'nin, onların da orada. Eğer şey varsa yani e, onlar temsilci değil, müşahit bulunduruyorlardı. Onların da orada müşahitleri var. Yani sandık e, görevlileri var. Sayının belli bölgelerde yetersizliğinden kaynaklanan şikayetler geldi.
Evet.
Burada iki müşahit, bir müşahit var. Ne olursunuz beş tane yapın, altı tane yapın. O nedenle ben şu çağrıyı yaptım. Oy kullanan her vatandaş, oy kullanan her vatandaş sayım sırasında orada olsun. Çünkü orası gizli kapaklı bir yer değil. Ve baksın, sayıma baksın, hemen gerekirse en yakın arkadaşına bizim sandıkta şu çıktı, şu parti şu kadar aldı diye yazsın, göndersin.
Müşahitlikte de sınır yok.
Dikkat edilmesi gereken bir konu daha var. Orada sayımların tutanaklara aktarılmasında da zaman zaman sorunlar var. Onların da düzeltilmesi gerekiyor. O konuda da arkadaşların dikkatli olması gerektiği konusunda uyarılarımız var. Ama şunu rahat söyleyebilirim. İlk kez bir seçim sürecinde Türkiye coğrafyasının tamamında bu kadar ciddi önlem aldık. Geçen seçimlerde biz, evet, geçen seçimlerde biz bazı ilçelere giremedi bizim gençlik kollarımız.
İkinci tur için diyorsunuz, değil mi?
Bıçaklandılar. Yani ne polisi ne kaymakamı sahip çıkmadı.
E, on dört Mayıs'ta.
Urfa'da oldu bunlar.
Bu on dört Mayıs seçiminde.
Hayır, daha önceki,
Ha,
Daha önce.
daha önceki seçimlerde.
daha önce. İlk turu kastetmiyorsunuz.
Ee,
İlk turu kastetmiyorsunuz.
Evet. Yani şimdi her tarafa rahatlıkla gidilebiliyor.
ikinci tur için sandık güvenliği konusunda herhangi bir endişeniz var mı?
İkinci turla ilgili
Yani tedbirleri aldık dediniz. Yine de bir endişeniz var mı?
bütün, yani birinci turdaki aksayan yönler, hangi sandıklara önem verilmesi gerektiği e, ve oralarda e, biraz güçlenmesi gereken yerler var. Hem gönüllüler hem e, örneğin benim çağrımdan sonra yanlış hatırlamıyorsam altmış beş bin kişi daha e, müşahit olmak için e, başvurdu. Onları da belli bölgelerde görevlendiriyoruz. Burada dağılımda bir sorunumuz var. Onu da e, rahatlıkla ifade edeyim. Büyük kentlerde olan yerlerde müşahit sayısında hiçbir sıkıntı çekmiyoruz. Daha çok küçük yerlerde, mezralarda e, sıkıntımız var. E, çünkü müşahit olarak bir kişiyi görevlendirme ikametgahının dışındaysa oy kullanma sorunu var. Oyunu kullanamıyor. Hı hı. Ee, örneğin Ankara'da e, bir grup genç oyunu Ankara'da kullandıktan sonra e, hemen süratli bir şekilde bunlar Çankırı'ya gidecekler. Oradaki sandıklarda müşahit olarak ayrıca görev yapacaklar. Buna benzer e, uygulamalarımız e, olacak.